Spor'u ağırlıyor. Ev sahibi takımı beyaz formasıyla izliyoruz. Orta geldi içeriye. Ön direkte bir anlık şaşkınlık. Gol pozisyonu, defans uzaklaştırdı. Aydın topa istediği gibi vuramayan oyuncu da Eskişehirspor'da peşinden bir atak daha. Gol pozisyonu ve gol! Onur'dan çok talihsiz bir vuruş. Mardinspor ağlarına giden top. Eskişehirspor'un ilk golü. İşte bu ilginç golü bir kez daha izliyoruz. Onur'un müdahalesi top ağlarda. Serbest vuruş kullanıyor Eskişehirspor. Birol topun başında. İşaret geldi. Birol da geldi. Vuruşunu yaptı, direkten geri geldi. İkinci vuruş. Defans ve korner. Misafir takım köşe vuruşu kullandı. Sertan'ın ortası. Bir kafa kalecinin üzerine. İkinci yarıdan görüntüleri izliyoruz. Mustafa Sevgi. Ortası içeriye doğru. Kafa vuruşu 2-0. Bülent'in golü 2-0. Bülent Bal, Eskişehirspor bu golle rahatlıyor. İşte orta ve Bülent. Ön direkte mükemmel bir zamanlama. Mardinspor artık iyice dağılıyor. Bir başka gol pozisyonu, Mustafa Sevgi sert vurdu. Kaleci Vedat gole izin vermedi. Şimdi Mahmut nefis döndü. Mahmut vurmadı. Mahmut topun altına girdi. Harika bir orta, 3-0. Mehmet Akif 3-0. Eskişehirspor'dan adeta bir futbol şov. İşte Mahmut Karıklar. Nefis bir orta ve Mehmet Akif Eskişehirspor adına son noktayı koyuyor. Kez Mardinspor atağı. Hücum pası Erkan iyi döndü. Bir de pas sağ çapraz, gol pozisyonu 3-1. Evren farkı 2'ye indiriyor. Devre arasında Elazığspor'dan transferi Mardinspor'un. Bir teselli golünü ağlara işte böyle bırakıyor. Ahmet Burak'la tehlikenin başlangıcı. Erkan'ın pası ve son vuruşta Evren'den geldi.